İnsan kocasından sevgi dilenir mi? Dileniliyor işte, değil mi? Sürekli anlatıyorum. Bana ilgi göster, değer görmüyorum diyorum. Yanına sokuluyorum, konuşmaya çalışıyorum, abartıyorsun diyor. Ben böyleyim diyor. Sonra kendime kızıyorum. Niye bunu yapıyorsun? Niye dileniyorsun diyor. Birçok kadın bugün eşinin yanında eş gibi değil, misafir gibi yaşıyor. Misafire bile ilgi gösteriyor da insan eşine ilgi göstermiyor. Aslında kadın sevgi istemiyor. Hak ettiğini, olması gerekeni istiyor. Bir eline sağlık, bir teşekkür ederim, iyi ki varsın, bir dokunuş, bir bakış. Sadece insan yerine konulmak istiyor aslında kadın. Ama erkek ne yapıyor? Duyarsızlaşıyor. Ona göre evdeyim ya, hiçbir şeylerini eksik etmiyorum. Sabah işe, akşam eve geliyorum. Para kazanıyorum. Sorun ne o zaman? Oysa kadının istediği maaş bordrosu değil, duygusal bağ. Evet, burada erkekler tarafından da bakmak gerekli belki. Birçok yerde haklı oldukları